Hayatım İstanbul gibi sıkışık sıkışık. Her yeri trafik. Bu kızı sevmedim, tarzı bir yılışık yılışık. Serseri dinamit. Açık arıyor bu gece beni patlatacak. Aklı sıra piyancıyı atlatacak. Piyasa hızlı, birileri harcanacak. Rap'i seviyorsak dikenine katlanacağız. Biri birine, biri diğerine gelecek üstün. Sen elime düştün, bak ortama gelince seviye düştün. Hediye yüzsüz gibi peşime düştün. Ama benden uzak durun kuralım bu kesilecek suratım buz görünce beni değiştir yolunu ve çeneni kapalı tut. Sana göre fazla gelir anıl havalı cool.
Hayallerimin en büyüğünü yarattım rap. Hep keyfimi bozmaya çalıştılar. Tek kelimesi bile bana varmadan düştü. Onu gören akbabalar başına üşüştü. Bence piyasa bugün hasta. Korkacak bir şey yok tarzda. Rap'in adı hepimizden büyük bugün. İçindeki dışındaki kahvelerin hepsini ölüm. Ta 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 tararken, yüreğimizden kopan bu ateşi salarken, tekrar ayağa kalkmak boş değil oğlum rapim. Burada çıldıran beni gören sevenlerim.
Beni yobazlar dinlesin kanka. Seni yobazlar dinliyor kanka. Hype dönüşürken Immanuel Kant'a. Sana düşen onun mirasını satmak. Finofenoların götlerini koklayınca olacak mı sanıyorsun hiç? Biliyorsun düş bu. Senin ağzından dökülen dışkı. Cesaret sandığın şeyin adı kuşku. Puşsun. Geberirken viskine ve kokainine. Soru söylesene neyi koyabiliyorsun para yerine? Peşlerine takılınca deliler şaşırdı bu kime taş atacak alıp eline. Ne tuhaf dönüştünüz batağa. Benim her kavgamda kaçtınız uzağa. Sandınız ki susarım, düştünüz tuzağa. Benzediniz tüccara, hepinizden uzağım.
Herkesin derdi, derdi kendine. Siktir et Cino, derdim kendime. Ağır gelebilir sana bazı rhyme'lar. Sen git al abini getir semtime. Gelen görür, sakat gider, kan kokar. Her bir kavgam Londra'da bu tek bir kral var. Sen bir de git sor abilerine. İngilizcen bombo, rapini kıçına sok. Bok nokta com bok torbası. Bok atma bana bak kırarım kafanı. Katliam anında bana gider yapma. Tekmil masaka harbi damardan patlar kafan.
Kızaran gözlerimin kirpik altı dalgadan değil birader soğuk aldım. Yaş günümde hediyemi kendim aldım, yazdığım satırlarda yara bandım. Martılar atılanı simit sandı, var evde bir bekleyenin safir adı. Dilek dileyeceğim de yıldız mı kaldı? Okuduğun her şeyi sen yazımı sandın. Düştüysen kaldır düşlerin dağılmadan, kazanmak isteyen sabretsin yorulmadan. Duvar değilsin yaşarsın yıkılmadan. Kimse aşk demesin hasretle yanmadan. Sormadan gitmeyin aklım kalacak sonra. Uyanır uyanmaz sütünden sofra. Bir dara düş. Kalabalıklar yoklar.
Bu ara başımda bir bela. İllegali bırak oğlum, nasibini ara. Düşüyoruz arada bir dara. Hayat güler misin bana tabi ara. Bana bir tek kelime verir bak evin içinde bir deli. Yeri gelir bizim için neyin peşindesin dedi. Çöpe giden bir ton hayal, hiçbirisi bizim değil. Yarına yarın inanın sokak benim evimdeyim.
Gözünü kapat hadi Allah'a şükret, bu yol kime kader?
Kime kısmet, boş lafa nispet kalmadı kimse. Korkuyorsan olanları izliyorlar Canbayla Walker ve Keco. Siktir git yolumdan defol. Olsan da işleriniz defo. Yeni başladık hani gördüklerin demo. O yüzden efor görünmez bu yol.
Taramala beyni, beyni yok bize geri, simsiyah deri, deri. Düşmanıma tattırdım yeri, maskeye aşıktın altında benim. Kerhanede takıl şekilsin, karda hep iyisin, sokaklar bizim. O adam bu adam ama sen değilsin. Dinle Türkçe rap kahpe çok iyisin. Gökte hilal, hapisten firar. Üç kere zıpladım patladı filan. Zırhlı aracına bombalı plan. Coştum ne oldu sonucu viran. Belde alet yanlış ticaret. Gece ziyaret kurşun isabet. Üç altı cehennem yanıyor vilayet. Ruh hastasıyız moruk bunu idare et.
Bu adamı kim, nasıl, ne şekilde, hanginiz düşürdü? Kim düşürdü abi?
Bak bu orospu çocuğu var ya, bak bu orospu çocuğu.
Hangi? Hangi hangi?
Bak şu şurada.
Ben burada